Merhabalar arkadaşlar. Gün geçmiyor ki bizim ligimizde sakin bir hafta yaşansın. <laughs> Yine çok hararetli, yine çok tartışmalı. Futboldan daha çok hocaların yaptığı açıklamaları konuştuğumuz bir haftayı geride bıraktık. İşte bu yüzden bir şey olmuyor demeleri artık geçtim. Çünkü bunlara alıştık. Biz kaostan besleniyoruz yani. Bu noktalarda kaostan büyüyen bir futbol taraftarı olmaya devam ediyoruz. Şimdi süreci şöyle açıklayacak olursak, Galatasaray Sivas maçını yorumlamaktan daha çok Rey Manaj'ın Barış Alper'e yapmış olduğu müdahaleye herkes yorumladı. Bu noktaya değineceğim. Ama istatistik olarak size şöyle birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Galatasaray Sivas karşısında %51 ile top oynadı. Sivas %49'da neler yaptı derseniz ikinci bölgede %40 ile buluşmuş. Galatasaray ikinci bölgede %46 ile buluşmuş. Galatasaray Sivas'ın rakip ceza alanında %79'da oynamış. Sivas'ta Galatasaray'ın birinci bölgesinde %72 ile oynamış. Kim üçüncü bölgede, rakibin birinci bölge dediğimiz noktasında daha fazla organizasyon ve yoğunlaşma yapabilirse, topu oraya yığarsa pozisyon olarak da bir o kadar fazla atak yapmış oluyor mantıken. O yüzden Galatasaray Sivas'ın karşısında çok üstün ve ezici bir oyun oynamamasına rağmen 3. bölgeye topu daha fazla yığmasının artılarını Sivas maçında 3 tane gol atarak görmüş oldu. Buradaki 3 golün detayları konuşulabilir. Kompozisyonları konuşulabilir. Kaleci hataları konuşabilir. Problem değil. Ama buradaki en büyük artılardan bir tanesi şu. Zeminden dolayı Galatasaray çok tereddütlüydü Sivas deplasmanında. Çünkü Sivas deplasmanları zor. Ama Sivas'ın artık stadyumun altındaki çimler ısıtılıyor arkadaşlar. Eskisi gibi gidip de işte kulak donmalar, eskisi gibi gidip de işte kramponların, bağcıkların donmaları vesaire bunlar olmuyor. Artık teknolojiyi Sivas bir şekilde kullanmaya başlamış. Bu da bizi futbol severler olarak keyifli hale getiriyor. Çünkü 5 tane gol izlemiş olduk. Gol izlemek istiyoruz. Maçtan daha çok maç sonu açıklamaları dikkat çekmişti. Okan Hoca yine her zamanki gibi galip gelse de yenilse de berabere de kalsa bir şekilde problem oluşturabiliyor. Yaptığı açıklamaları Okan Hoca'nın bence Okan Hoca'ya zarar veriyor ki Okan Hoca Avrupa'ya bir antrenör olabilir. Yani bizim ülkemize Avrupa'ya gidebilecek ilk menşeili antrenör diyebiliriz bence Okan Hoca'ya. Ama bu açıklamalar noktasındaki kısmı bizim ülkemizdeki futbolun kaos ortamından dolayı yaptığını ben artık düşünüyorum. Çünkü bazen çok yersizce açıklamalar olabiliyor. Ha bu sadece Okan Hoca'da değil, Mourinho'da da oluyor. Mesela Mourinho hiç olmadık bir pozisyonu konuşabiliyor. Bunlar bizim ülkemizde var arkadaşlar ya. Bunların da olmasını istemiyoruz. Şimdi şu noktaya değinmek istiyorum. Analiz kısmını bitirdik. Manaj'ın Barış Alper'e yapmış olduğu pozisyonu ekranların karşısındaki arkadaşlar futbol oynadıysa daha farklı, taraftar olarak izliyorsa daha farklı yorumlayabilir. Burada bir Beşiktaşlı, bir Fenerbahçe, bir Trabzonlu ilk X bir şekilde Başakşehir'le Eyüp'le çıkar der ki buna benzer pozisyonları ben geçen haftalarda yaşadım.
Bir şekilde kırmızı ya da sarı verildi. Ama bu kadar gündeme taşınmadı. Barış Alper'in pozisyonu neden bu kadar gündeme taşındı? Bunun iki sebebi var arkadaşlar. Ama önce saha içerisindeki sebebine bakalım. Futbolcusun. 3-2 maç. Oyunun dönme ihtimalini düşünüyorsun. Çünkü Sivas atak yapıyor. Rey Manaj'ın iyi oynamışsın bir şekilde. Direkten dönen topun olmuş. Bir şekilde orada Metehan'a attırmışsın. Ritmin yüksek ama gol atamamışsın. Onun vermiş olduğu hırsa gidip 3. bölgede baskı yapıyorsun. 1. bölgede kendi 3. bölgesinde rakibin 1. bölgesinde baskı yapıyorsun. Korner pozisyonunda oyuncu top zaman geçirmeye çalışıyor. Sen de topla karışık adama baskı yapıyorsun. O baskının Barış Alper'in topu saklamasından sonra ters ayağına alıyor Barış Alper topu. Boşa çıkan ayağına Rey Manaj'ın yapmış olduğu faul net kırmızı kart. Bak bunu hiç kimse zaten tartışmıyor. Buradaki detay şu. Barış Alper'e Rey Manaj bilerek mi yaptı? Ya böyle bir şey bence oyun içerisinde kullanılmaması lazım arkadaşlar. Bak bazı detaylarda anlayabilirsin, tamam mı? Bilerek yapıldı, oyun içerisinde sürtüşmeler oldu, o oldu, bu oldu. Ama pozisyonun dakika 90'dan sonra olması, o adrenalin düşün arkadaşım. 3-2'sin yeniliyorsun, kendi evindesin, deplasmanda değilsin. Taraftarlar sana baskı yapıyor ve bir şekilde hasbelkader gol bulmuşsun 90'da. Bir atak daha şansın var. Rakip oyuncu alıyor topu korner çizgisinde zaman geçiriyor. Zaman geçirirken sen de müdahale yapıyorsun. Topla karışık adama giriyorsun. Ya bunu vatan haini ilan etmene sebep yok arkadaşım ya. Tamam, Barış Alper de bir annenin doğurmuş olduğu çocuk. Hepimizin de canı kanı milli takım oyuncusu sonuçta. Ama ben giderim 3 hafta önce 4 hafta önce Samet Aybaba, Rafa Silva'ya çok sert fauller yapıldığı zamanki Beşiktaş taraftarının hakkını da savunur. 6 hafta sonra Osayi Samuel'in bileği kırılma pozisyonundaki Fenerbahçe taraftarı arka taraftarlarının da hakkını savunur. Barış Alper'in pozisyonunun neden bu kadar gündem olduğunu size söyleyeyim arkadaşlar. Pozisyon net kırmızı kart. VAR'a gidildi, VAR inceledi, görmedi değil mi? O VAR'la iletişimi bir kere kes. O VAR Türk futboluna yararlı değil. O hakemle ilgili de iletişimini kes. O hakem de Türk futboluna yararlı işler yapmıyor. Burada bir operasyon varsa arkadaşım, saha içerisindeki operasyon saha dışında kesmen lazım. Nasıl? Bunun MHK'si var. Gidiyorsun federasyonu var. Bir şekilde bunun önlemini alabilecek mercekler var. Bunu gidip de Okan Hoca ya da gidip de Dursun Özbek işte bundan sonra biz de böyle oynarız gibi açıklar yapmasına gerek yok. Zaten senin hakkını savunacak belli kurumlar var değil mi? Sen bunlara bırakırsan işi, ortadaki kaos biraz daha küçülür ve rayına oturarak devam eder. Çünkü biz futbol ülkesiyiz ya, futbolu istiyoruz ve futbola özlem duruyoruz.
Ha, böyle bir pozisyondan dolayı oyuncuya ceza verilmeme hükmü de yok. Kurallar içerisinde ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Oyuncuya faul yapıldı, VAR tespit edemedi. Ama net kırmızı kart var. Maçtan sonra dedi ki keşke doğru karar verseydim, Allah kahretmesin, ne yapacağız şimdi? Böyle durumlarda arkadaşlar size kural diyor ki maçtan sonra federasyon ve maçtan sonra senin ilgili hakem komiten oyuncuya ceza verebilir. Bak yaşanmış bu, Premier Lig'de yaşanmış bir örnek bu. İtalya Ligi'nde de yaşanmış. Juventus maçındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Çıkacaksın Rey Manaj'a herkese ders niteliğinde 4 maç 5 maç vereceksin ki kulislerde bu konuşuluyor. Ceza vereceksin. Rey Manaj çıkacak yine Sivasspor adı altında. Güzel bir şekilde özür mesajını yayınlayacak. Bu iş bitecek gidecek. Ama federasyon başkanının çıkıp da olaya müdahale olması, maçtan sonra hemen bir konuşması, ya bunlar futboldaki o kargaşanın daha büyük bir alev haline dönmesine sebep oluyor. Bu sefer ne oluyor? Taraf oluyorsun. Taraf olduğun zaman tarafsızlık da seni zor duruma sokabiliyor bazen. O yüzden bizim aslında o maçta hakemin vermiş olduğu karar değil, federasyonun işin içine dahil olmasıyla bu yangın küçükken bir anda büyük bir alev aldı. Ha, pozisyon net kırmızı kart mı arkadaşım? Net kırmızı kart. Bunu zaten kimse tartışmıyor. Ya, VAR'a gidiyorsun 5-6 dakika onu izliyorsun. Görmüyorsan orada VAR'da dürüm mü yiyorsun? Ne yapıyorsun? 7 dakika VAR'ı inceliyorsun, büyütüyorsun. Arkadaşım bir pozisyon ya, şuna ben şöyle vurdum mu? Vurdum değil mi dostum? Bak yayında şimdi sen bunu 30 saniye geri aldığın zaman nasıl vurduğumu, kaç şiddetle vurduğumu görürsün ya. Bunu mercek altına almana gerek yok ki. Ama bak şöyle bir durum var. VAR'ın ekrana yansıtmış olduğu açı çok sıkıntılı. Ya o açıda 50 tane kameran var senin ya. Daha iyi, daha şeffaf bir açın yok mu senin ya? Ver, herkes de pozisyonu görsün. Hakem demiş ki maçtan sonra krampona basıldığını gördüm. Abi ne kramponu ya? Öyle bir krampona basılma şekli yok. Oyuncunun aşil tendonuna basılıyor. Bir. Oyuncunun oradaki iç bağ dokularında kanama tespit edilmiş. Bak hasarı sana söylüyorum. Ayak tarak kemiğinde kıkırdaklarındaki zeminde kanamalardan daha çok ödem tespit edilmiş. 2. Ayak baş parmak kemiğinde ödemden daha çok oluşan darbe zedelenmesi yaşanmış. Bu ne demek biliyor musun? Minimum Barış Alper 3 hafta, toplu oyunda da bir hafta yok demek yani. Hemen hemen bir ay Barış Alper'e olmayacağını göz önüne alabiliriz. Şimdi ikinci detay şu, bu pozisyona hadi geçtik. Buradaki VAR'ın 6-7 dakika neyi inceledi? 6-7 dakika değil ya, Avrupa'da bu pozisyonlar 20 saniye arkadaşım, net kırmızıysa kırmızı. Bu kadar.
Neyse. Bu süreci atlattık. Bir şekilde iyisiyle kötüsüyle bu haftayı bitirdik. Her hafta yeni bir gündem oluyor bizim ligimizde biliyorsunuz ki. Şimdi önümüzdeki maçlara bakmamız lazım. Malmö deplasmanına gidiyor Galatasaray. Malmö deplasmanında Galatasaray'ın eksiklerinden bir tanesi ne arkadaşım? Osimhen. Osimhen'in adalesinde zaten bundan önce de problem olduğunu biz biliyorduk. Çünkü o oyuncunun adele grubu çok güçlü olduğu için bu tarz oyuncular ekstra sprint noktalarında saklanabiliyor. Osimhen'de de böyle bir sakatlığın olabilitesini biz bildiğimiz için raporlar geliyor ya, sen oyuncuyu transfer ediyorsun ya, saçına başına attığı gole bakmıyorsun. Oyuncunun adele grubuna da bakıyorsun, kronik sakatlığına da bakıyorsun, kemik grubuna da bakıyorsun. Velhasıl milyon tane şey var. Osimhen'in detaylarında da bu var. Ama kendisine bakan bir futbolcu. Adele grubu çok güçlü sadece. Osimhen'in 2 hafta minimum 3 hafta sahalardan uzak olması bekleniyor. Malmö deplasmanında Galatasaray 1 Osimhen eksik. 2 Barış Alper eksik. 3 Abdülkerim dönecek mi dönmeyecek mi muallak. Ama şöyle de bir artı var Galatasaray'da. Galatasaray zaten ilk 8'e girmeyi garantiledi. O yüzden Galatasaray Malmö deplasmanında olası bir puan kaybetmesi Galatasaray'ı sekteye uğratmayacak diyebiliriz. Ama şöyle bir durum olabilir. Benden skor tahmini bekliyorsanız ben Galatasaray'ın Malmö deplasmanında 3-2 yenilebileceğini söyleyebilirim. Ya Malmö deplasmanı her zaman zordur. Ya bu tarz takımlar biraz sıkıntılı olabiliyor biliyorsunuz ki bizim ülke futboluna biraz ters gelebiliyor. Ekstra dirençli takımlar. Galatasaray noktasını bitirmiş olduk. Kum saati bitene kadar Trabzon'u hemen açıklamak istiyorum. Arkadaşlar Trabzon'un içerisinde bir problem var. Ya Trabzonspor'un içerisine girdiğimiz zaman biz 816. Şenol Güneş dönemini yaşadığımız için sürantene olmuş oyuncular. Bir şekilde Şenol Hoca orada o duyguyu, o isteği, o arzuyu takıma yansıtamıyor. Yansıtamaması normal çünkü hocayla sen şampiyon oluyorsun, geri gidiyor. Hoca bilmem ne yapıyor, bir şey yapıyor. Şampiyon olan hocayı kovuyorsun. Tekrar gidiyorsun Şenol Güneş'i alıyorsun. Ya ne anlatacak orada? Adam daha ne bağ kuracak oyuncularla? Zaten %70 ile adam 2 dönem önce çalışmış. Bir dönem önce çalışmış, tutturamamış, gitmiş. Ya artık bırakmamız lazım, vazgeçmemiz lazım. Şenol Hoca'ymış, Mustafa Denizli'ymiş, Fatih Terim'miş. Ya aç kardeşim yeni jenerasyonları ya. Hoca mı yoktu sen Şenol Güneş'i getiriyorsun? Duygusal bağdan dolayı Trabzon toparlanamaz. Bak adam çıkıyor açıklamalar yapıyor Şenol Hoca maçtan sonra. İşte ben ne yaparsam yapayım takım kendisini silkelemiyor. Silkelemeyecek de çünkü o bağ dokusu yok artık. Eskiden de bu hocam. Ya motivasyon olarak sen sahaya çık hadi aslansın kaplansın kazanırsın falan yok. Ya Eyüp yatırım yapıyor. Göztepe yatırım yapıyor. Samsun elindeki kısık bütçeyle bir şeyler yaptı. Transfer tahtası kapalı ama elindeki kısık bütçeyle doğru hamleler yapmıştı. Şimdi yatırım yapmış gibi görünüyor. Ne var yani bizim futbolumuzda değer yaratabilecek artık takımlar var. Eskiden sen çıkıp hadi aslansın kaplansın çık maçı kazan mevzular yapılabiliyordu ama şimdi öyle bir durum yok. Ya oyuncu aslansın kaplansın desen ne olur? Adam Tel Aviv maçını kaybediyor, gülerek açıklama yapıyor Beşiktaş futbolcular. Aslansın kaplansın bundan daha büyük aslansın kaplansın maçı yok ki.
Düşünsene yani televizyon. Dünya bunu konuşuyor. Sen o maçta galip gelemiyorsun. Neyse. Bu durum şu arkadaşlar. Trabzon toparlanması minimum ikinci yarının ilk 3 haftasından sonra olur. Nedeni de sana söyleyeyim. Banza kötü bir transfer değil. Banza Trabzon'a ayak uydurur. Ama Trabzon merkez orta sahasındaki geçiş oyunu çok yavaş olduğu için Banza ile Trabzon topu buluşturamıyor. Bu noktaya bence Trabzon çözüm bulabilecek ki zaten Ertuğrul Doğan da bir oyuncu üzerinde anlaşmaya yakın olduğunu söyledi. Hatta oyuncunun da ben size ismini vereyim arkadaşlar. Oscar'la görüşmeye başladı Trabzon. Ben öyle bir duyum aldım içeriden. Oscar yararlı olur mu olmaz mı? 8 sene içinde top oynadı. Ne kadar verim verebilir? Onu bilmiyorum ama bizim futbol seviyemize Trabzon olarak özellikle yararlı olabileceğini düşünebiliriz. Bu bir sadece duyum arkadaşlar. Olur olmaz benim bir bilgim yok. Doğru bir şekilde puanlar alabileceğimiz bir hafta yaşıyor oluruz. Buradan temennimiz Beşiktaş'ın Bodo Glimt karşısında galip gelmesi, Galatasaray'ın galip gelmesi, Fenerbahçe'nin galip gelmesi, Başakşehir'in galip gelmesi. Bunlar bizim ülke futbolumuzda bizden sonraki jenerasyon adına yatırımların devam etmesi anlamına gelecek. O yüzden inşallah bu haftayı biz puan ve puanlarla kapatırız deyip bu haftalık yayınımıza da eyvallah diyoruz.